Ha. Arabaya geç.
Ultra One, actual.
Bak konuşma sesi geliyor abi.
UAV is returning to base.
Göremiyorum kimseyi.
Ben bu adamı reddediyorum. Tamam mı? Ölsün diye.
Evet.
Şimdi.
Kayboldu mu?
Hayır. İşte ilginç olan o.
Allah Allah.
Ha, RPK'sı var bunun.
Dördüncü mü var o zaman?
İşte onu bilmiyorum.
O zaman dördüncü var. UAV de kapandı.
Termalli bir RPK'sı var. Oğlum sen salak. Bu RPK'yı niye almadın? Ha, öyle mi? Sen silah varmışsın. Burada biri var abi.
Ben buraya niye kom Buraya kom indi. Buraya kom indiğine göre orada bir şey var.
Tamamdır.
Size inmediyse.
İn lan arabadan. Hadi. Gözün orada olsun hacı. Şimdi nereye gidelim? Sen bizi yönlendir. Nereye işaretledin?
Ben kimseyi görmedim. Ha, kom var mı? Komlar buraya indi. Buraya.
Tamam, komun bir esprisi yok şu an.
O zaman ben başka kimseyi görmüyorum. Bakıyorum etrafa.
Gözün onda mı?
Bir yandan bakıyorum eve.
Kimse var mı?
Evet.
Gelen giden yok değil mi? Tamam, hadi gidelim. Sıçayım içine. Evet, başka neresi, başka neresi var? Sniper. Sniper atışı var.
Evet.
Esere sniper attı.
Allah Allah.
Evet. Buldum adamları, buradalar. Hadi gidelim. Sniper atıyor. Termalle bakın şuna.
Kom değil mi?
Hadi abi şu zırhlı araca gidelim. Şu Stronghold'un işini bitirelim hadi. Atlayın aşağı. Hadi.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Ha yok ya, daha bir şey yok ya arabada.
Orada bir şey yok ya.
Şuna bir bakacağım ya. Ne oldu, gitti mi, kayboldu mu diye.
Oğlum adam hala burada. Biri daha var. Bizim gitmemizi bekliyor. Ya nasıl yapsak?
3. Toplam 3 tane dedik abi. Birinde kom.
3 tane olmuş öyle. Dur bakayım bir dakika.
Bir.
Köprünün üstündeki duruyor mu?
Abi kom var burada. Ya şurada.
Abi diğerini göremiyorum. Bulamıyorum diğerini. Diğerini bulamıyorum.
Buralarda biri düştü ya. Buralarda.
Yani diğer adam yok. Bak köprünün üstündeki yok. Bak gitmiş. Burada ölüydü bu adam. Bir kişi onlardan. Yok oğlum adam yok.
Ultra One, the enemy is on high alert.
Kendi yok zaten.
Proceed with caution.
Şimdi onu kaldır da.
Yok abi anlamadım ben. Adam yok ya. Sahimin dediği yerde de adam yok. Tüm çeşitler yok.
Sen adamlara şey yapmaya diyoruz.
Yani bu adam da burada duruyor. Adam kaybolmuyor abi. Şu tepeye mi çıksak ya?
Ben çıkayım abi ya. Sen çıkayım.
Yok abi dur dur çıkmasın. Görür mü acaba? Neyse biz gidiyoruz o zaman şuraya doğru.
Gidin abi. Ben atarım oradan. Yemesin.
En azından belki yer. Evet.
Önemli değil ya.
Kaçıyoruz ama bilerek öyle göstermeye çalışıyor. O adama gelecekler çünkü. Mümkünatı yok yani gelmemelerinin. Ne oldu Saim, ne diyorsun? Son durum ne?
Şu anda hiç hareket gözükmüyor haritada. İlginç.
Ne oldu?
Hiç yok ya. Kimse yok.
Abi çok ilginç ya.
Ama ne sabırlıymış ya. Gelmiyorlar. UAV falan da açmıyorlar.
Hiç hareket etmiyorlar.
Sniper nereden çıktı? Sıktı, onu da anlamadım.
Allah Allah. Ha. Fazladan mı? 3 tane yeleğim var sadece, o kadar. O da bana. Bir tane mi? Oğlum var zaten senin yeleğin hepsi.
Arkadaş ya. Ya beni bu sümsüğün yanından alın. Vallahi bak daralıyorum ya. Seni var mı? Ha. Gel Sahin gitmiyor adam abi oraya. İnat yani. Boş ver. Bir daha gelirse bir daha vururuz. Onunla mı uğraşacağız ya?
Aha. O kim sıktı lan bana?
Bak biri var abi.
Bana biri sıktı. Oo! Abi ne taraftan biliyor musunuz?
Yok.
Şehir tarafı. Bu taraflardan bir yerden sıkıyor.
Şurada. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm.
Atlayayım aşağı.
Atla aşağı atla. Gel bize doğru. Hadi gidiyoruz kamyona. Lan mazot da kalmadı anasını satayım.
Geldim geldim.
Benzin istasyonu şurada. Şehrin içinde bir tane şey var. Squad Hunt. Onu işaretlesenize bana.
Şehrin içinde. Aha, araç gidiyor.
Burada adam.
Önümüzde sağda.
Ultra One, the enemy is on high alert.
Önümüzde.
Proceed with caution.
Benzin yetmeyecek ki.
Hayda.
Atladı biri galiba. Yanlış görmedim. Yanlış görmüşüm. Oğlum vursanıza şunları.
Yok abi kovalamıyor hiç. Yetişmez.
Lan benzin bitecek ya. Allah kahretsin ya.
Burada kaldık bir de yani.
Her an yolda kalabiliriz.
Yeni kötü yerlere vaziyetinde.
Nereye gitti oğlum bu? Ha burada burada tamam. Kestirmeden geldik. Ya hak. Neyse. Şunu yapmak zorundayız. Ana şey bitti. Benzin bitti. Ben gidiyorum depo almaya.
Oo.
Süpersin.
Kimi vurdun la? Adam mı çıktı? Aa yok abi, adam burada. Araç burada gidiyor.
Arabaya cephe şey dolduruyorum ben. Lan araba patladı ya. Ya anana avradını senin kom gibi.
Helikopter geliyor.
Hacılar koşun koşun. Çok kötü sıkıştık şu an. Hiç olmadığı kadar kom geliyor şu an.
Helikopter ya.
İçeri gelmem lazım.
Sahibi ne yaptın?
Ben buradayım da ölmeden gelebilirsem.
Biz sana geleceğiz. Dur bakalım şimdi bir götü toparlayalım.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Aha.
Nereden vurdun oğlum? Nerede, nerede buldun? Nerede buldun? Ay senin ağzına tüküreyim.
Araç bulmamız lazım ya.
Burada çok kötü sıkıştık.
Nereden sıkıyor ha?
Koşun abiler. Kim geliyor?
Kim var?
Nereden geliyor oğlum? Kim geliyor?
Ağzını tüküreyim ya.
Kom oğlum abi.
Kim ya bu? Oğlum komların kaynadığı yere düştük ya.
Çok kötü bir yere düştük.
Öleceğiz neredeyse yani.
Tamam bak Squat Hunt burada.
Spotted a bounty contract.
Biraz geride kaldı ama. İdare edeceğiz. Ben giderim.
Ha.
140 metre.
Yetişir mi zaman?
Zaman yetişir abi. Şeyle ilgili bir sıkıntımız yok ki zamanla ilgili. Şu an neyin zamanına yetişiyoruz? Radyasyonun başlamasına.
Radyasyon, radyasyon.
Daha başlamasına diyor abi. Başladıktan sonra bir 10 dakika daha var.
Bir tane buluyorsak buluyoruz işte.
Şu işaretli yerleri kapatsanıza. Haritayı açıp R3'e basın bir kere.
Alışveriş var mı ya? Bari yelek alsak.
Alışveriş işte bulabilirsek alırız.
Nerede?
Tamam alırız. Ben.
Ha karşıda.
Gidin alın da öyle başlatayım bari o zaman. Çünkü süre başlıyor.
Evet, ben gidiyorum.
Tamam.
Ama ölmezse benzinliğin içinde.
Ultra One, your intel located an enemy team that engaged forces in the
Yani
Sen bir al.
AO. We've been contracted to
Ben
çok da yakın sayılmaz.
go after them. Marking your TAC map now.
Araba da yok. Ne bok yiyeceğiz? Neyse çıkmıyor.
aldım seni sen. Al. Tamam.
Başka neyiniz eksik? Bende para var galiba.
Ben topladım çelik yeleği.
Actual to Ultra One, winds are
Tamam mıyız?
Hadi gidelim abiler.
picking up in the AO.
Hadi gidelim.
Araba bulsanıza ya haritadan.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Haritada araba. Şurada var. Terste kaldı ama. Ama en yakın o.
186 metre. Ama yapacak bir şey yok. En yakın orası. Aa, çıkışta var orada birileri. Şurada adamlar.
Canım.
Got a truck here.
Vallahi.
Nerede lan?
O az öncekiler, ben sana söyleyeyim mi?
Aa, şey arabası mı?
Abi yetişmemiz lazım.
Elektrikli araç mı?
Evet evet, elektrikli araç.
Ben şuraya çıkıyorum.
Çıkışa gitmişler.
Lan çıksana şuraya. Çıkamıyorum ki. Binanın üstü.
Gelin abiler, gelin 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 gelin. Yukarı çıkmayın oğlum. Çıkış çok uzak. Gelin benimle. Hep çatışmaya gireceğiz hadi.
Ben yakın zannettim oğlum sen öyle deyince.
Hadi abi, hadi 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 hadi. Tamam sayayım seni bırakacak zaten yolda.
Yürü. Helikopter geldi.
Helikopter gelmedi daha. Geldi mi? Gelmiş helikopter işte.
Helikopter geldi.
Tamam, atlayın abi. Tamam, sniper'a geçtim ben.
Vurdum adamı.
Kimseyi göremiyorum şu an. Kimse yok. Sen mi atıyorsun sen?
Evet. Binanın üstünde.
Nerede abi? Hangi binanın?
Şu binada.
Hallettim. Evet evet, oyuncu. Bir tane daha var.
Ama gidiyor araba hala.
Kaçmaya çalışıyor.
Araç dolanıyor.
Vurdum. Tamam, o sorun değil. Diğeri çıkabildi mi?
Lakin.
Took a poxy shot.
Helikopter içi biri var ya. Evet. Çıktı bir kişi. Biri binmiş.
Tamam, oradan uzaklaşın. Biri sniper kullanıyor. Biri sniper kullanıyor. Yanıcı mermi atıyor. Oradan uzaklaşın abiler. Ha, geç o barış işlerini. Dürbünün varsa bakalım. Ya kim sniper'la atıyor ya? Göremiyorum. Eser, dışarıdasın. Bir binanın içine gir. Çok ters yerdesin. Bu benim bulunduğum binaya gir. Aynen. Bak sahibi pozisyonu çok iyi. Şu binaya da çıkabilirsin.
Be wide, area's hot.
Evet, ben oraya doğru gidiyorum.
Tamam. Abi bir yerden sniper atışı yedim ben ama neresi göremedim.
Yok yok işte çekildi bir yere, oradan sniper'la atıyor. Komları vurma vurma. Komların sana bir zararı yok. Tam tersine artısı var. Ya buranın çatısına çıkmam lazım benim. Nereden çıkılıyor ya?
Ay Allah'ım.
Geldi. Geldi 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 geldi.
Araç geldi.
Evet. Bekleyin abiler. Son ana kadar ateş etmeyin. Bekleyin, ateş etmeyin.
Böyle
Bekleyin, bekleyin.
çıkışa git, çıkışa.
Çıkışa gidecekler. Şimdi sniper'la indireceğiz onları.
Çıkışa gidecek. Çıkışa gidecek.
Aynen. Ne dedi onlar? Ha, gittiler onlar. Evet, evet, evet. Headshot. Oğlum dürbün olan yok mu ya? Ha, bende varmış ya. Oğlum şu adamı kaldıracak delikanlı nerede ya?
Kimi ya?
Ya oğlum şurada yerde adam var, görmüyor musunuz?
Ha tamam.
Buldum. Vurdum, vurdum adamı. Burada pencerenin içinde.
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point.
Biri daha geliyor. Kırdım adamı yine. Çok güzel. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var içeride. Sayım istersen buraya çık.
Binada mı?
Bu binanın üstüne çık.
Actual to Ultra One, you're out of time. The contract has been pulled.
Hareket ediyor mu? Tamam.
Ne tarafta bir işaret yapsanıza.
Bak şurada abi. Bu binanın içinde bak yerde. Tamam, vurdum kafasından. Yine yattı ama evet evet. Oğlum haritanın şeyine baksana soluna. Görüyorsun zaten ne olduğunu.
Abi indirdin yazıyor. Öldü, ölmedi yalnız.
Tamam işte indirdiğin yazıyor.
Yatırdım.
Vurdum diyorum adam. Ben şu binaya mı geçsem ya? Ben şu binaya geçiyorum abiler.
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution.
Birini daha gördüm.
Gördüm şurada.
Birini daha vurdum. Şurada adam.
Taşıyor.
İşaretlediğim yerde. Beni dinleyin. İşaretlediğim yere bakın. Tamam. Çok iyisin.
Helikopteri kim çağırdı oğlum?
Onlar çağırdı.
E nasıl çağırdılar?
Oğlum ne var? Çağırabilir. Şeyin arkasında adam var çünkü. Başka bir takım daha var. Bindi bindi bindi. Vur oğlum.
Sizin yapacağınız işi ya. Gördüğünüzü vuramıyorsunuz ya. Hangi bina? Tamam. Ben göremiyorum.
Abi başka takım sürekli geliyor, çıkışa geliyor herkes.
Evet. Biri bak, biri kaçıyor bak.
Biz de çıkmamız lazım.
Biri kaçıyor. Biri kaçtı. Bıraktı kaçtı. İşaretlediğim yeri görüyor musunuz? Biri daha çatışıyor. Şu bizim vurduğumuz kalkmadı değil mi? Öldü gitti. Bizim. Sayın benim vurduğum oradaki adam öldü mü? Gitti mi bu?
Gördüm.
Oğlum kim çalıştırdı?
Çağırdı kaçtı.
Sayım senin olduğun yeri terk mi etti? Harika.
Hacı adam buradaydı. Vurdum adam ben. Şuraya düştü. Ama kaldırılmıştır.
Sayım sana bakıyor, bana bakıyor. Bak adam burada. Sayım. Neyse dur alacağım ben şunu, sen merak etme.
Bir tane daha helikopter geldi.
Ben size dedim ki ayrılmayın, yan yana durun. Kafasını kaldırmıyor bak lavuk. Tamam kardeşim, burada zaten adam kafasını kaldırmıyor. Evet. İşte iki kişi olmamız gerekiyor bunun için.
Ama bir tane de burada var adam.
Ha bindi bindi adam gidiyor. Kırdım. Evet. Abi sayım nerede ben bilmiyorum ki ben.
Abi helikopter bile vurdum bak, yatırdım abi.
Ya gidiyorum ben ya. Gidiyorum ben.
Al iki. Abi helikopteri geri yatırdım işte. Abi bir tane de burada öldürdüm.
Öldürdüm hepsini.
Ben de bunu öldürdüm. Bu benim.
Senin silahın burada hacı. İniyorum ama. Saime gidiyorum ben.
Bunu da öldürdüm ben.
Ultra One, you have a squad member out they need to revive.
Oğlum burada adam var. Burada adam var. Lan burada adam var. Lan Saime giriyordum, adam var.
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution.
Lan yardım yardım bak.
Oğlum dur, araç geldi bir de ya.
Ya ya ya.
Oğlum araç da geldi. Kaç kişiyi vuracağım yani gelip de yani. Nerede adam? Geleyim oraya.
Saim'in olduğu binanın sağındayız. Lootluyorlar şu an beni. İki kişiler.
Şurada bak şurada. Şurada işaretledim bak. Sen yanlış yere bakıyorsun şu an.
Abi terste gelmeye çalışıyorum size.
Araba çalıştı ya bak orada. Her şeyi toplayıp gittiler.
Tamam çıksın onlar, çıksın. Çıksın. Çıksın, ellemeyeceğim yani. Sen hanginiz?
Sarı olan.
Neredesiniz?
Sarı olan.
Sen şu karşıdaki kim?
Sarı olan. Sarı olan.
Şu kim? Abi ne yapayım yani? Geliyor.
Ay geliyorlar.
Ya boş ver. Ya bir dur ya. Kaldırayım abi ya. Ne yapacağım iki kişiyi?
Hiçbir şey bırakmamışlar yani.
You're not dead yet. Get moving.
Yatırdım. Yatırdım, o yerde o.
Sent them bleeding packing. Need mid-cal rounds.
Bakıyorum. Roket bile.
Hiç kimse hiçbir yere gidemez.
Öldü. Sen neredesin?
Aldım hepsini.
Sen sana geliyorum. Sen binanın üstü müsün? Radyasyon geldi oğlum. Radyasyon geldi. Başaran yine çalma. Ama yok ki. Gitti şey. Burası kapandı artık. Burası kapandı. Araç var mı?
Benim silahım hangisinde lan bunların? Ha.
Ya şu araç bul bize, araç. Buradan gitmemiz lazım.
Hadi gidelim. Burada araç burada.
Burası kapandı.
Burada araç burada. Atlayın buraya. Oğlum oyuncu var burada. Burada oyuncu.
Oğlum yine mi ya? Yine mi ya?
Ya <laughs> Allah'ım delireceğim ya, delireceğim.
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed. Ultra One, that area is negative for extraction. Move to an alternate extract point.
Kaldırıyor arkadaşlar. Eser ne yapıyorsun burada Eser?
Göremiyorum ki.
Ya abi gitsene adama.
Yatırdım. Yatırdım onu.
Sayın Portable atın işte şey Portable atsın Eser. Yatırdıysan.
Ben yatırdım.
Eser sen yem ol abi. Yatırdıysan git adama, tek başına zaten adam.
Şuraya yatırdım adamı.
Oğlum nefesiniz kalmayacak.
Eser vurdun mu adamı?
Kaçıyor adam. Hadi hadi kaldır kaldır, kaçıyor, tamam hadi. Arabayı aldı gitti herif.
Kaldır kaldır kaldır.
Sayayım, sen arabayı al abi.
Araba şurada değil mi?
Oradaki jipi al aynen.
Bizim nefesimiz yetmez ki buna ya.
Abi yine şarjör yakaladım ya. Yine şarjör yakaladım.
Just more fight in you.
Öldürdüğümüz
Take it to them.
Oğlum low better, low better diyor bu ya.
adamların ellerinde şeyler var.
Gitmez bu araç.
Abiler gelin bak, şeyler var. Ellerinde şeyler var. Cephane var. Heh.
Başar şu aracı sen kullan.
Mutlaka alın.
Ben bırakayım da low better diyor abi.
Tamam hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Eser atla, eser atla.
Eser hadi abi.
Bırak, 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 bırak.
Neresi abi, gösterin bana.
Aracı ileri dümdüz. Öbür taşla arka. Aynen çıkar. Tam düz bas. Abi şurada. Çıkış.
Buradan mı? Ha.
Haritanın en ucu. Dümdüz bas. Hadi. Abi.
Abicim hemen şuradan arabaya binmemiz lazım. Oğlum patlayacak. Nerede oğlum araba?
Araba evin arkasında mı? Üstte mi?
Hmm.
Yukarıda mı?
Burada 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 burada. Bu da yarım.
Hadi eser atla. Bas aç bas.
O adam orada, haberiniz olsun ha. Etrafımızda UAV falan var mı? Ona dikkat edin.
Abi hiç yok orada. Abi UAV falan yok.
Ultra One, the enemy is on high alert.
Dümdüz bas.
Proceed with caution.
Hiç. UAV falan boş ver. Orada bina bile yok.
Çelik yelek yok. Hiçbir şey yok çünkü.
Bina bile yok yani. Hani direkt yeleğiniz var mı?
Orada adamı görüyorum.
Yelekleri yenileyin abi. Yelekleri de. Başka çıkış yok. Son çıkış.
Biraz yukarıya tırmanacağım ki sniper yemeyelim.
Aynen aynen arkasına çık.
Şu tepeye çıkıyorum ha, haberiniz olsun.
Tamam.
Gördüm adamı. Tamam mı? Tamam abi, şöyle yapacağız.
Ben indim.
Arabayı siper alacağız. Daha süremiz var.
Abi ben tepeye doğru çıkıyorum yine.
Beyler mermi veriyorum. Attım. Merminiz var mı? Merminiz yoksa alın mutlaka.
Abi ben gelenleri dürbünle bakıyorum.
Tamam abi.
Komlar geliyor size. Bolca. Başka gelen giden şu an yok. Bana süreyi söyleyin. Ben bakmıyorum. Komlar geliyor. İki tane kom geliyor size.
Abi o adam mutlaka gelecek.
Kom geliyor.
Kaç saniye var? Bir dakika mı var? 2 dakika var galiba.
İçinde de olabilir. Ben riske gireceğim. Yok kimse.
Portalı.
Abi daha süre var.
Aa, çantacılar da geliyor.
Süre var.
Yok, değil.
Ciddi olamaz.
Yok yok, değil değil, pardon.
Hı.
Olmuyormuş.
Abi pencerelerden bakın.
Abi izliyorum ben şeyi. Ben daha bilmedim hala.
Tamam kal abi. Daha çok süre var çünkü.
Bana süreyi söyleyin hemen.
Daha çok süre var. Daha başlamadı bile süre. Lan eserin üçlü çelik yeleğini almış şerefsizler ya. Süre 76, 75, 74 zaten çıkıyordur ha.
Tamam.
Hı. Gelen giden yok gibi duruyor. Ben de bu taraftan bakıyorum ama. Yok gibi. O herif arkadaşlarını kaldırmaya gitti ama onlar 3 kişi gelebilirler bak.
Ultra One, we're holding for 1 minute only. Get to the extract point now.
Ama yetişmez diye düşünüyorum.
Ya araçla gelirlerse yetişir, yoksa yetişmez.
O yüzden böyle arkadan falan gelirler diye. Aa geliyor biri.
Evet, o kom.
Kom mu?
Komu işaretledim. Kom. Komu kim vurdu?
Olsun yetişiyor.
Siz mi vurdunuz?
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Tamam. Vallahi artık yok, geliyorum.
Helal olsun. Arkadaşlarıyla birlikte feda etti kendini bence. Başka bir anlamı olamaz. Tamam abi. Şunları alın abiler. Arkanızı dönün.
Ne yaptım?
Al abi bunu. Ekipman yap. Al eser ekipman yap.
Yaptım.
Ekipman yap.
Ultra One, Dino 4, we're being ordered out of the AO. We can't stay here, I'm sorry.
Ne operasyondu be. Zor çıktık vallahi. <laughs>
Ya sniper'ım gitmiş ya. Bir tek ona üzüldüm. Başka şey ya.
Ben de çok var. Ben sana getiririm.
Ya şey gerek yok. Başka bir silah aldım. SAQ. Hacı bunu kaydedemez. 30 dakikadan fazla sürdü galiba.
Aynen ama sonlar güzeldi. Son 30 dakika hasar evet.
Son da güzel, evet. Ben
Ultra One, your survival streak was cut short.